Bu arabayı çalmasan da farları yeter. Karşınızda Hypersport. Birleşik Arap Emirlikleri'nin gururu, üretilen ilk süper otomobil ve dünyanın en çılgın araçlarından biri. Fiyatı mı? Tam üç nokta dört milyon dolardan fazla. Üstelik sadece yedi tane üretildi. Hatta bu yedi efsane araçtan biri Dubai Polis filosunda devriye geziyor. Peki böyle bir arabayı alırsanız neler kazanıyorsunuz? Çift turbolu, yedi yüz elli beygir gücünde canavar gibi bir üç nokta yedi litrelik V altı motor. Yanında altın, gümüş ve titanyum kaplama paneller opsiyonu. Hatta altın iplikle bezenmiş döşemeler. Ama işin en çarpıcı kısmı burada. Bu arabanın farlarının içinde tam dört yüz yirmi adet elmas var. Toplam ağırlıkları ise on beş karat ediyor. Elmas istemeyenler içinse seçenek bol. Yakut, sarı elmas, zümrüt veya safir farlar da mümkün. Bir karat elmasın ortalama dört bin dolar olduğunu hesaplarsak sadece farların değeri bile yaklaşık altmış bin dolar ediyor. Yani bu arabada farlar bile servet değerinde.